Anladınız değil mi şakayı? Ben gidiyorum nine. Ama ben bunu yine böyle bulurdum ki. Ben gidiyorum nine. Araştırıp geri geleceğim. Bir de kasanın çünkü şeyini bulduk. Bataklığın arkasına da gideceğiz. Erzak kontrolü yapacağız. Neydi? 1908 27 mi? Ne? Öyle bir şeydi sanki. Buraya gidelim. Şifreye bakacağım. Mektup. Banka kasası odası kodu 1930 08. Bir yerlerden tutturmuşum. Bunu kanka direkt ben böyle görünce 19 30 08 şey zannettim. Ama ben bunu yine böyle bulurdum ki. Şifreye gerek yoktu yani. Neyse. Açtım. Ne için bu kadar çabalamışız bakalım. Konteyneri araştır. Bunları almak istemiyorum aslında ama şimdilik alıyorum. Olmadı ninenin evinde bırakırız. Kitapları almayabilirdim bak gerçekten ama. Ay hiçbir şey yok arkadaşlar. Neyse. Aa, bunlara da aa, nasıl yani? Nasıl ya? Anahtar mı bulacağız geleceğiz sürekli böyle ya? Bu neymiş böyle? Allah Allah. Kibrit de elimde durup duruyor arkadaşlar. Sinir oldunuz mu? Kibriti uzağa bir koyalım artık yeter. Değil mi? Tamam, bunların hiçbirinin anahtarı yok. Gidiyorum. Hiç de bir şey bulamadık. Hiç gelmesek bile olurmuş yani. Levyem yok hala ya. Küçücük yerin içinden levye çıkamayacağına göre hiç işimize yarayacak bir şey çıkacağını düşünmüyorum oradan. Zula'ya gidelim. Kilise nerede? Bu mu kilise? Yok. Bura postane. Kilise göremedim ben bu tarafta. Şurada mı kilise? Bilmiyorum. Evlere bakalım. Şurada bir ev var. Yavaştan evleri kontrol etmeye başlayalım. Hızlıca ama. Hurda metal almama hiç gerek olduğunu düşünmüyorum. Ne yapacağız ki hurda metali? Temel aletleri alalım. Hiçbir şey yok burada. Koskoca bir boşluk gerçekten. Gidiyorum. Tamam. Evet.
Okey, buraya gittim. Şu en baştaki evlere gidilmiyordu da oraya gidiliyor muydu bilmiyorum. Kilise bu tarafta mı? Şu iki eve gittik. Evet, o iki eve gittik. Buraya gidilmiyor. Buraya girelim. Aslında hikaye için buraları kontrol etmeme gerek yok. Ama kaynak bulabilir miyim diye. Kaynak bulsam da şu an çok beni mutlu edecek bir şey bulacağımı düşünmüyorum ya. Tencere alayım ya bir tane.
Could end up being useful.
Ay burada metal aldım. Bomboş bir şey aldık ya. Şuraya bakalım. Tamam. Buralarda bir şey var mı? Tost makinesi. Buraları araştırmamışız. Buzdolabına bakamıyor muyum? Pekala. Ne bulabiliriz evden? Aha, banka kasası ya da. Ya şimdi geldi orayı açma yani ama açmam gerekiyor şu an, merak yani. Bak görev bile geldi, 7 numaralı banka kasasını aç diye. İnanılmaz tatsız. Kanka buralarda hiçbir şey yok ya. Spor çorabı da çok korunaksız bir şey aslında. Temel amacımız evde kıyafet bulmak arkadaşlar. İyi kıyafetler bulabilmek. O yüzden giriyoruz. Haberiniz olsun.
This'll come in handy.
This will come in handy. Burada bir şey yok. Tamam, çıkıyorum. Hızlı hızlı hızlı, seri seri. Hiçbirimiz yorulmadan. Buradan geldim. Şuraya doğru giderim. Ne Mackenzie yorulsun ne biz yorulalım. Değil mi? Toplanmış oduna gerek var mı? Sanmıyorum. Eczacı dolabını araştır abi. Boş. Burası da boş. Buzdolabını araştır abi.
Wonder if this is any good to eat.
Çok güzel. Bunu hemen yiyebilir miyim?
Hı. Ağır da bir şey çünkü o. Burayı açamıyorum. Kumaş, kereste, kibrit. Köpek maması. Köpek maması hem suyumuzu gideriyor hem karnımızı doyuruyor. O yüzden çok tatlı bir şey aslında. Seriden buraları araştırmaya devam edelim. Başka bir şey göremiyorum. Gözümden bir şey kaçırırsam yorumlarda buluşalım. Ben buralara döndüm. İsterseniz tekrar dönerim. Kitap görüyorum. Çubuk şekeri aldım. Şurada bir şey yok. Buralarda bir şey yok. Stacy'nin üzümlü sodasını aldım. Şurada bir şey var. Yün kaşkol mükemmel oldu. Buralarda bir şey yok arkadaşlar. Ay çok istiyorsanız şöyle bir kibritle bakalım ama gerçekten yok yani, o kibriti bulmaya uğraşmaya değmez. Haberiniz olsun. Gidiyorum. Ve bu kadar da. Orkaymış bu arada benzin istasyonunda. Bu arabaya girdik mi biz? Levye mi istiyordu? Girdik mi acaba? Boş. Aynen girmişiz. Bir dakika ama buradan çıktık şimdi. Şuraya doğru devam edeceğiz. Buraya girilmiyor. Buraya girilmiyor. Buralara girilmiyor. Kilise nerede kaldı ya? Kilise nerede abi? Mezarlık burası. Mezarlıkta değilmiş bu arada. Burada bir yerde kilise vardı da biz mi görmedik? Burada bir tabela görüyorum ama. Ay ananı satayım. Bu vurur mu lan bize? Kocaman bir geyik. Bu ne, tepede bir şey görüyorum ya. Uçak enkazımız mı? Ağaç mı sadece? Aa, kurt. Bir şey yiyor orada. Aa yo, burası şey ya. Çıkış. Abi o kurt bizi görmesin ya. Kilise burada değilmiş arkadaşlar. Onu öğrenmiş olduk.
İki tane kurt var. Diğerleri de buradan ağlıyor. Sen git de bir seni yesinler ya. Benden al bu Fox'u. Kiliseyi bulmam lazım. Map'imiz var mı bizim? Aa var oğlum, ben niye uğraşıyorsam. Kilise taşı oradaymış ya. Map olduğunu daha yeni hatırladım oyunda ya. Of. A few moments later. Daha burada da evler var ya. Ne çok ev var. Levye gerektirir. Yok, gerektirmedi. Bunun içinden levye buluyormuşuz. Bulamadık. Arkada bir şey yok. Önde bir şey yok. Of. Oyunu biraz hızlandırmak istiyorum açıkçası şu anda. Evet. Bomboş evler. Hiç gezmeye dahi gerek yok aslında. Bunun tepesine çıkabiliyoruz mu? Yok, merdivenleri kırılmış. Bir dakika. Bir dakika. 7'yi bulduk arkadaşlar. 7'ye gidelim mi? 7'nin içinden dolu bir şey çıkarsa devam. Çıkmazsa geri dönüp bakmayacağım.
I think I can use this.
Hiç hiç geri dönüp bakmayacağım. Neymiş ya? Şurada başka ev yoktu zaten. Tamam. Çok da açayım ben bir. <clears throat> Bu arabaya baktığımızı hatırlamıyorum. Arabaya. Aslında doğrusu arabaya bu arada ama.
Map. Kiliseye gidelim. Sırf meraktan ya. Sırf. Sırf meraktan. Sizin için hızlandırıyorum. Ben önceki arabanın bagajını araştırmadım. Büyük ihtimal levye gerektiriyordu ama. Buradan levye bulalım ya mümkünse. Kurtlar uluyor. Aha. Arabada bir şey gördüm. Fişek. Yenir. Omega 5.
I could use this.
Bu fişek bir arabaymış. <laughs> Anladınız değil mi şakayı? Tamam. Kilisede zaten çok bir şey olacağını düşünmüyorum. Su var, kitap var, fişek var. Fişek bulduk bol bol. Granola bar, yatak. Kilisede biri konaklamış abi, fark ettiniz mi onu? Çıkalım şimdi şu notu tekrar bir okuyalım. Christopher Kilisesi'nin arkasındaki bataklık bölgedeki büyük yıkılmış ağacın yanına sakladım. Dadanın dadasının dada şurası. Gösteriyormuş zaten. Bırak da biz belki yani Sea of Thieves şeylerimiz şu olsun. Elimize de bir kürek versen tamam mı? Biz bulalım yani. Öldün mü? Ne oldu yani? Yıkılmış ağaç. Ben bulurdum zaten. Yıkılmış ağacın yanı burası yani. Hı, bulduk.
Aha! Here it is.
Aha, here it is.
I need to drop something.
Abi ya, geldiğim yola değmez.
Geldiğim yola değmeyecek şeyler bulduk arkadaşlar. Yolumuzda umarım karşımıza kurt çıkmaz. Derken. Oo, iki taneler. Biz vallahi şansa yaşıyoruz ha şu an. Bizi hiç umursamıyorlar. Üstümüzde bağırsak da var halbuki. Neyse, yine sizin için hızlandırıyorum. Bugün atlattıktan sonra kesin gideceğim. Çünkü dikiş mikiş yapacağız bugün de. Evet, geldik arkadaşlar. Yakın arkadaşlar. Ağırız bir de. Ağırlığı da çözmem lazım. Çok fazla eşyamız var aslında. Yani bilemiyorum. Bilemiyorum ya. Ciddi anlamda bilemiyorum. Bu kadar eşyayı ne yapacaksam. Niye gezdiysem o kadar yere. Bilemiyorum yani. Abi şu kıyafetleri tamir edebilir miyiz? Kumaşlarımı alabilir miyim? Benim bir yerde kumaş bırakmış olmam gerekliydi. Hepsini alsak ya bir anda. Olmuyor muydu öyle? En iyiler neler şimdi? Mackenzie'nin beresi çok iyi. Kaşkol varmış bir de. Kaşkol daha iyi. Tamam. Bunu giyelim ve tamir edelim. Başarı şansı %95. Onar. %95 şansla onaramadık arkadaşlar biraz önce. Oyun bizimle dalga geçiyor galiba. %100 oldu. Çok iyi. 97'ymiş kondisyonu. 75'miş kondisyonu. 49, 51, 76, 51, 24. Bunu tamir edersem ne olacağını çok merak ediyorum. Bunu bir tamir edelim. %57 kondisyon. Bir kez daha tamir edelim.
%90. 09 yani. Aslında çok da yani Mackenzie git kendine pantolon al kardeşim. Lik bir durumdayız şu anda. Mackenzie'nin botları. Abi hiçbir şeyin de time. Bak spor ayakkabıdan fark olmayan bot giyiyorsun ya. Şaka gibi bir adam. Mackenzie'nin kazağı. Kanka sen giyme ya, olur mu? Sen giyinmeseydin hiç. Ha? Hiç giyinmeseydin boşuna. Şunu atalım ya. At. 75, hadi tamir et her şeyi. Hızlıca. Geceleyin de uyuyalım. Bitsin gitsin. Eylemler. Onar. Su içelim. Bir dakika, bir şey yazdı. Kıyafetleri onarmayı öğren. Bakım yapmayı öğren. Bir gün hayatta kalmanı sağlar. Başarımı mı kazandık? Ne yaptık? Bir şey yaptık. Tamire devam arkadaşlar. Kadın bir anda bizi vurmasın. Ama aslında her şeyimiz sağlam şu anda. Çok güzel. Şimdi kalan kumaşlardan birkaç tane bandaj yapacağım. Dilerim ki o kumaşları bulurum. Buldum. Tamam. 2 tane kumaşımız kalsın. Ben bunları niye atmadım ki ya? Kurusun diye atmadım ya ben bunları. Aa, tüh. Hı, neyse. Ne haber teyze? Yapacağım bir şey kaldı mı teyze ya? Bana bir hatırlatır mısın? Çok kilo taşıyoruz bak. Bunu ye. 2 litre suyum varmış hiç. Taşım var, çok gereksiz, at.
Bunlardan da çok fazla var. Fişek kovanlarının 5'i 25 ediyormuş. Bunlardan bir tanesini attım. Şunu attım. Bunlar kalsın. Bunları atıyorum. Bir tanesini atmış olduk. Çok var. Bu dikiş kitini atıyorum. Bir tanesini daha atıyorum. Bir tane kalsın. Burada kitaplar var. Kitap almayayım ya da alayım. Bir tane alayım. Uğurlu kitaplık. Sonrasında kömürümüz var. Kitabı bırakacağım. Kömür alacağım. 2 tane kömür bizi hayatta tutar arkadaşlar. Bunu at. Ne yapabiliyoruz? Tutuşturucu parçası 10 dakika. Yap. Bu ne? Eylemler. Tutuşturucu parçası bundan yap. Bir tane daha. Sonra bu ikisini de atacağım. Kalan şunları atıyorum. Bunu atıyorum. Bunu atıyorum. 9 tane olmuş aslında. 9 da fazla. Şöyle 3 tanesini atalım. Bunlar ne yapılıyor bilmiyorum. Çözemedik daha. Tamam. İyiyiz şu an. Bunlar ne yapılıyor? Bunların 11 tanesini at. Ay hepsini attık. Bir tanesini alayım. Uğur getirsin. Almamış olmayalım. Kitaplarımız var. Kitabı bırakamadım bu arada. Mamaları alıyorum. Burada bıraktığım saçma sapan
Something's making me feel tired.
lazım olan bir şey var mı? Yok. Tamam. Kitabı bulup atacağım şimdi. Tamam. Uyuyalım arkadaşlar. 8 saat. Çok mu uyuduk? Yok ya. Çok uyumadık. Vakitli uyanacağız bence. Hatta hala karanlık, bir saat daha uyuyalım. Burkulma riskimiz geçmiş. Hava hala ışıldamadıysa gideceğim, kahve yapacağım. Bitki çayı yapacağım ışıldayana kadar. Aynen. Biraz, biraz, biraz ışıldamış. Doğru yere mi gidiyorum? Yok, takıldım. Tamam. Karnımız acıktı. Hava ne zaman aydınlanacak ya? Dışarıya bakacağım. Hava birazdan aydınlanacak ama biraz fırtına var ya. Ne yapacağız?
Bir şey yapmayacağız. Ne yapalım ya? Şuraya bir çay kahve koysak vakit geçmeyecek ki. Geçecek mi? Tenceremizi koyalım. Ne yapalım biliyor musunuz? Bu ikisi soğuk şu an ama sonradan soğuk da olsa içilecek başka kahveler yapalım. Şuraya bir yere şey bırakmış olmam lazım benim. Siz söyleyin adına, geri dönüşüm kutusu bırakmış olmam lazım. Bu ne? Kış hava tahmini. <laughs> Mars'ta yağmur bekleniyor. Ne? Mars'ta yağmur bekleniyor. Gibisinden bir olay. Şu kuru mamayı buradan yiyebiliyor muyum? Kabına ihtiyacım var da çünkü. Tamam. Geri dönüşüme kazandırılmış kutu toplandığına göre seç. Fincan kahvem hatırına saydım. Bunu aldım, içmeyeceğim. Sonra zaten bozulacak diye birkaç tane daha yapacağım. Bunu al. Bir tane daha bitki çayı yap. Hava nasıl, aydınlandı mı? Evet, hava çok tatlı olmuş arkadaşlar. Kahvemi ve bitki çayımı içip gideceğim. Ne yapacaktım ben? Bir de yemek yiyeyim. Su içmeyeceğim. Yemek yiyeceğim. Tuzlu kraker yiyeyim ki beni susatsın biraz. Bunu içeyim. Tenceremi alayım. Onu da içeyim. Tamam, onu almayacağım. Bozulmak üzere olan yemeklerim var mı? Onları yiyeyim. Ne kadar suyum var benim? 1 litre. Tuvalet yukarıda mıydı? Bir yarım litre daha almak istiyorum. Al. Tamam, gidelim bakalım. Ay. Ya kör oldum ya. Dur. Ne oluyor abi?
Burada bir yatak odası daha mı var? Kafam çok karıştı. Ben buraya girdim mi oğlum? Tuvalet tamam. Ay çık ya çık, kaybolduk anasını satayım küçücük yerde. Ne bıraktım ben buraya? Bağırsağımı geri alıyorum. Tavşan postum falan, dikiş kitim, cartım, curtum. Kömürümü alayım bir tane, gidelim.